Çok olağanüstü bir seçim süreci yaşadık biliyorsunuz. İlk defa devlet bütün imkanlarıyla bir parti lehine büyük bir ağırlık koydu ve hatta seçimin eşitliğini, eşit yarışma koşullarını tümüyle bozdu. Sayın Erdoğan da anayasaya göre etmiş olduğu tarafsızlık yemini çiğneyerek meydanlarda yine kendi partisi lehine son derece toplumu yönlendirici çalışmalar yaptı. Buna karşılık toplumun her seçimde gördüğümüz sağduyusu burada da egemen oldu ve hiçbir partiyi tek başına iktidara getirmeyecek bir sonuç ortaya çıktı. Burada tabii olağan bir seçim yaşamış olsaydık belki Adalet ve Kalkınma Partisi ile öteki partilerden birisinin koalisyon yapması çok doğal karşılanabilirdi. Ama şu son birkaç yıldan bu yana yaptığımız, yaşadığımız olaylar ve yapılan tahribat Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dışında bulunduğu bir hükümetin kurulmasını gerektiriyor. Bunu üç muhalefet partisi başarabilecekler mi? Biraz zor olduğu gözüküyor. Özellikle MHP ile HDP arasında çeşitli konularda büyük görüş ayrılıkları var ama siyaset görüş ayrılıkları olsa bile Türkiye'nin ihtiyacı, vatanın ihtiyacı, milletin ihtiyacı konusunda bir işbirliği yapmayı gerektirir. Böyle bir akıl kullanmayı gerektirir. Zor olanı söylemek istiyorum. Yani umut ediyorum ki üç siyasi parti dışarıdan birbirlerini destekleyerek, bir protokol etrafında birleşerek meclisi çalıştırırlar. Çünkü birinci ihtiyacımız hükümetin yapabileceği birçok işten önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışarak bu geçen dönemdeki yaraları sarmasıdır. Yani iç güvenlik yasasını kaldırmasıdır, sulh ceza hakimliklerini kaldırmasıdır. İnternete hükümetin tasallut etmesinin engellemesidir. Yeniden Yüce Divan dosyalarını açarak yolsuzlukların üzerine gitmeyi sağlamasıdır. Yolsuzlukların üzerine gittiği ve bir takım devletle ilgili konuları dikkatle takip ettiği için haksız muameleye uğrayan emniyet ve adalet mensuplarının durumunun düzeltilmesini sağlamasıdır. Bunun için meclisin çalışması gerekiyor ve üç siyasi partinin de aralarında belki bir hükümet değil ama meclis çalışması konusunda bir işbirliği, güç birliği yapması gerekiyor. Erken seçim iyi bir şey getirmez bir kez. Yani üç siyasi parti aralarında anlaşamadılar, bir hükümet oluşturamadılar. Bakın işte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne tekrar muhtaç oluyoruz anlayışını toplumun bir kesiminde yerleştirebilir ve birkaç puanlık bir artışla bugünkü 258 yarın 278 olabilir. Üç siyasi partinin bunu görmesi ve bunun sorumluluğunu, vebalini alacaklarını, taşıyacaklarını bilmeleri gerekir. Erken seçim konusunda ben de ciddi bir olasılık görüyorum. Çünkü Sayın Erdoğan birdenbire 8 Haziran'dan sonra bambaşka bir kişiliğe büründü. Sanki her türlü uzlaşmaya açık, sanki her türlü yeni hükümet oluşumuna açık gibi bir görüntü veriyor. Bu tamamen Kuzu postuna bürünmüş kurt tavrıdır. Bunun inandırıcı olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sadece Türkiye bir erken seçime gitmek eşiğine gelirse bunun sorumluluğunu üzerinde taşımayan bir lider görüntüsü vermeye çalışıyor. Muhalefet partileri bu oyuna gelmeyecek kadar tecrübeli siyaset adamlarını barındırıyor. Bazı arkadaşlarda büyük bir aculluk görüyorum ben. Yani meclis başkanı olma heyecanıyla, yeniden mikrofon önüne çıkma heyecanıyla, yeniden Türkiye'nin önüne isimlerini getirme heyecanıyla bir takım işgüzarlıklar türedi ama burada işgüzarlığa, telaşa, heyecana değil, akla, sükunete ve meydanlarda verilen söze sahip çıkma kararlılığına ihtiyacımız var.
Siz isim zikri var mıdır?
Ben Sayın Baykal'ı tanıyan siyaset adamlarından bir tanesiyim. Vizyonunun şimdiye kadar hep yanlış olduğunu iddiayla söyleyebilirim. Kendi partisini başında bulunduğu partiyi de barajın altında bırakan ender siyaset adamlarından bir tanesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde bir tek kez barajın altında kalmak vardır. O da Sayın Baykal'ın işte bu hükümet kombinasyonlarına aşırı ölçüde girdiği dönemlerde gerçekleşmiştir.
Baykal'ın Erdoğan'la görüşmesi CHP içinde bir oyun mudur? Yani ülke bölme noktasında.
Ben bunun doğal bir yöntem olmadığını birinci gün söyledim. Şimdiye kadar hiçbir en yaşlı üye, Baykal'ın şu andaki sıfatı sadece budur. En yaşlı üye sıfatıyla meclisi açacak olması. Hiçbir en yaşlı üye seçimin ardından gidip Cumhurbaşkanlarından talimat, telkin, görüş almaya kalkmamıştır. Bu bir anlamda yasamayı daha birinci gün yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı'nın bir anlamda telkinini açık tutma çalışmasıdır ki bunca yıllık siyasi kıdemine kendisine çok uydu ama bunca yıllık siyasi kıdeme hiç yakışmadı bence.
Son soru olarak efendim, Türkiye ne zaman huzura kavuşacak?
Halk aslında siyasetçilerden önde. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bir kez daha buna inandım. Yani halk aslında bir yeniden düzenleme, bir rehabilitasyon, bir iyileşme fırsatını Türkiye'nin önüne koydu. Şimdi siyasi partiler bu aklı gösterebilecekler mi? Gösterirlerse kısa zamanda iyileşeceğiz. Gösteremezlerse biraz daha uğraşacağız ama şunu bilmemiz lazım. Yani Sayın Erdoğan kolay kolay iktidarı bırakmayacak.